Turgut Reis Belediyesi Şevket Sabancı Kültür ve Sanat Merkezi ile Bodrum Halk Eğitim Merkezi işbirliğinde açılan Kurdele Nakışı, Kırk Yama, Minyatür, Tezhip, Çini, Ahşap Teknolojileri, Rölyef kurslarının kursiyerlerinin 2012-2013 yılı eğitim süresince aldıkları eğitimlerde ortaya çıkarttıkları el emeği, göz nuru eserleri görücüye çıktı. Turgut Reis Belediyesi Şevket Sabancı Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleşen açılışa Turgut Reis Belediye Başkanı Mehmet Dinçberk, Meclis Üyesi Tarık Eray Çakır, Yazı İşleri Müdürü Pembegül Yıldız, Bodrum Halk Eğitim Merkezi Müdür Vekili Serkan Öntemel, Müdür Yardımcısı Serpil Erzen, eğitmenler, kursiyerler ve sanatseverler büyük ilgi gösterdi.
Ve kursiyerlerimize başarılar diliyorum. Eğitmenlerimize teşekkür belgelerini vermek üzere kürsüye davet ediyorum.
Sergi açılışında konuşmayı yapan eğitmenler İlknur Atagür, Muhtar Ayhan Uncuoğlu, Bodrum Halk Eğitim Merkezi Müdür Vekili Serkan Öntemel ve Turgut Reis Belediye Başkanı Mehmet Dinçberk konuşmalarında değerli halkımızın kurslarımıza gösterdiği ilgiye ve bugün burada ortaya çıkarttıkları muhteşem eserleri sanatseverlerle paylaşmalarının mutluluğunu yaşadıklarını, emeği geçen herkese teşekkürlerini ilettiler. Konuşmaların ardından Turgut Reis Belediye Başkanı Mehmet Dinçberk, eğitmenlere teşekkür belgelerini verdikten sonra eğitmenler ve Halk Eğitim Merkezi yöneticileriyle birlikte açılış kurdelasını kestiler. Açılışın ardından eğitmenliğini İlknur Atagür'ün yaptığı ahşap teknolojileri, Muhtar Ayhan Uncuoğlu'nun eğitmenliğini yaptığı minyatür, tezhip ve çini, Fatma Selma Saraç'ın eğitmenliğini yaptığı kurdele nakışı, Kırk Yama sergileri ziyaretçiler tarafından gezildi. Geleneksel Sanatlar Atölyesi'nde sanatın temel prensiplerinden ve temel sanat eğitimi ilkelerinden yola çıkılarak geleneksel sanatlarımızın olmazsa olmaz bileşenleri desen, renk, kompozisyon ve her sanat dalının klasik uygulama özelliklerine uygun olarak çalışmışlardır. Kursiyerlerimiz yapılanın tekrarından ziyade klasik uygulama yöntemlerini, tekniklerini kullanarak kendi tasarım ve yorumlarına uygun çalışmaları ortaya koymuşlardır. Kurdele nakışında geleneksel işleme tekniklerinden de faydalanılarak yumuşak ve kolay şekil alan kurdelelerin yarattığı üç boyutlu görünümler oldukça beğeni toplarken, bir dönem yoksul kesimin giyim gereksinimini karşılamak adına çeşitli bez parçalarının bir araya getirilerek ve değişik şekillerde desenler verilerek dikilen kırk yama bugün sanat eseri olarak karşımıza çıkmaktadır.
Doğadaki bütün malzemelerin kullanılabildiği, yükseltme ya da çökertme tekniğiyle yüzey üzerine yapılan 3 boyutlu şekillendirme sanatı olan ahşap teknolojileri eserlerinde kullanılan şekiller gerçeği aratmayacak niteliktedir. Altı farklı sanatın bir araya toplandığı yaklaşık 250 eser, her biri ayrı güzelliğe, her biri ayrı dönemi yansıtan ve yine her birinde sanatın tüm inceliklerinin gösterildiği eserlerin sergileri 10 Haziran 2013 tarihine kadar hafta içi 10-20, cumartesi 10-17 saatleri arasında Şevket Sabancı Kültür ve Sanat Merkezi Mavi, Turuncu ve Yeşil Galeri'de ziyaret edilebilir.